Bu ne böyle? Balonda balık var. Oha, çok garip bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve sizin için harika eşyalar toplayacağım. Evet, şimdi buraya bir bakalım. Buradan başlayacağım. Evet, burada fabrika gibi bir şey var arkadaşlar. Neresi bilmiyorum. Buraya daha önce gelmemiştim. Hatta girilebildiğini bile bilmiyordum. Üstüne tıkladım. Şans eseri. Aa! İnanamıyorum, inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Bakayım ne var bunun içinde? O pijama. İyi tamam hadi geçebilir, geçebilir. Bir. Dönüp dolaşıp yine aynı şeyler geliyormuş zaten. Neyse şöyle gidelim. Neyse. Evet, şimdi buradan başlıyorum. Aa, arabayı alabilseydik keşke. Merhaba Mart Bey. Bey Hanım. Evet, bunlar ne? Bu ne? Vay, para. Para. Para, para, para. <laughs> Para da para, para. Evet, şimdi. Mesela. Güzel. Mesela. Aa! Elmas buldum. Burada arkadaşlar, burada elmas var. Burada elmas var. Burada elmas var. Şu an. Ay. Neredeydi elmas? Oo, ta burada. Evet, bir tane daha elmas buldum. Yaşasın. Şaşasın. Neyse, bu çanta dolmuş, buna koyayım artık. Evet, tut bakayım. Neyse, evet. Şimdi devam ediyorum. Evet, burası zaten açamıyor sanırım. Kamerayı sökemiyoruz. Tamam. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. Ve burada dürüm falan var. Çok güzel. Harika ya. Şuralara bir bakalım. Yani buralarda pek bir şey yok. Başka bir yer var mı peki? Şurada falan. Aynen, televizyonu açabiliyoruz. İşte başka bir şey de yok zaten arkadaşlar. Bunlar var. Gördüğünüz gibi evet, yani başka bir şey yok. Şimdi buradan çıkabiliriz. Buradan elmas bulduk. Kazançlı arkadaşlar. Kazançlı alışveriş. Aferin. Bence her yerde bir tane de olsa elmas var ama nerelerde yani çok bilinmiyor. Şimdi buraya bir gidelim. Burada da elmas var diye hatırlıyorum. Eğer almadıysam hala duruyordur. Aldıysam da alıp nereye götürdüm Allah bilir.
Evet, burada. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok iyi ya. Gerçekten ben böyle elmas topluyorum ya. Bu en sonunda öyle bir elmastan ev yapacağım ki aklınız hayaliniz durur gördüğünüzde. Gerçekten çok iyi olacak. Mesela şu nasıl, neyse. Şunu kapatabilirim artık. Evet. Bu ne ya? Bu ne? Aa, şuna bakın. Evet, şimdi. Bu ne? Neyse, içinde bir şey olması lazımmış. Şu nasıl arkadaşlar, şunlar falan. Böyle elmasla evimize işimize yarar mı bunlar? Bilemedim ki ya. Koyalım yine de. Belki yarar. Neden olmasın yani? Belki olabilir. Orijinal değil ama ne yapalım? Değil mi? Evet, şimdi buraya bakalım. Bunlar bum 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 falan yazıyor. Ay çok güzel. Ya bu karakter çok tatlı. Bu ne böyle? Balonda balık var. Oha, çok garip bir şey. Neyse, buradan çıkabiliriz artık. Buradaki elması da aldık. Gayet güzel. Burada her yerde elmas var dediğim gibi ama nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Yani sanırım her yerde elmas var. Sanırım. Şimdi de şuraya gideceğim. Burası neresi? Aa, buraya da bakmadım. Bakın buradan iyi şeyler bulabiliriz gibi geliyor. Bakalım ve... Vay, bir şey diyeceğim. Şunlar amatist taşı falan var. Bu değil de amatist taşı aynen. Amatist taşı da işimize yarar bence. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Sakın bana bak. Bana bak. Bir dakika şimdi. Bunun yeri doldu mu? Bir dakika. Bunun yeri doldu mu? Tamam. Bakayım şunu. Bir dakika. Aa, ne yaptın? Ne yaptın? Bir korktum ya. Pislik kadın. Tamam ya. Şunu al bakayım. Bir şey diyeceğim. Şunlar bozulmasın ya. Heh. Yine sığmıyor. Neyse, bunu da o zaman buna koyalım. Aynen öyle. Şimdi aynen bakayım. Daha bir tane daha sepet alalım elmas koymak için. Bu kız elmasları taşısın. Şu alınabiliyor mu? Yok, bu alınamıyor. Bir şey diyeceğim. Burada çok güzel şeyler var. Ay çok tatlı. Şunu koy bakayım, çalınmaz umarım. Buraya boyu yetmiyor tabii ama bir şey diyeceğim. Çok güzel. Bunun herhangi bir böyle şey yeri var mı?
Böyle hani böyle gizli geçit gibi bir yer olur. Neyse yok herhalde. Ha, burada da yok. Teyzeciğim, buralarda bir elmas görüverdin mi? Görüverdin mi? <laughs> Şuralara bakalım. Evet ama yok. Neyse alayım o zaman çantamı, ben gidiyorum. Burada pek bir şey bulamadık ya. Bulurum gibi geliyordu da. Neyse bir tane ametist taşı bulduk. Şöyle tek taş yüzük var hatta. Al tut. Neyse. Bu işimize yaramaz şu an. Şu bikinileri belki daha sonra kullanırım ama şu anlık alışverişim bu kadar. Evet şimdi nereye gidelim? Hep burada dolanmayalım. Bir sonraki yere gidelim. Ha bu arada şuraya giriliyor ama girilmiyormuş lan. Şimdi buraya da atlayacağım. Aslında şuraya bir girebiliriz ama yok, girmiştim oraya. Şuraya girelim. Burada at kakası falan var. <laughs> Çok iyi ama ya. Bir şey diyeceğim. Gerçekten güzel bir yer bu arada. Komik tatlı bir yer. Bakın. Aa yok, burası değildi benim bahsettiğim ya. Ay ne olmuş sana? Sen de gir. Manda da girsin. Gel. Sülalecek iyi. Gel şimdi ayaklarını geri yıka. Aman uğraşamam seninle. Neyse şimdi. Şunların arkasında kesin bir şey vardır. Ve evet, elmas! Elmas buldum, elmas buldum. Bir tane daha elmas buldum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Tahmin ettim çünkü yani boş boşuna oraya gidemezler onca şeyi. Heh, şu çantayı da göreyim de tedirgin olmayayım, değil mi? Yanlışlıkla çöpe atıyordum çantayı. Çöpe atsaydım ne olurdu öyle? Neyse bakayım şunu. Bir şey diyeceğim, şu alınıyor mu? Al, al, ye ye, yiyin, al. Yiyin de doyun. Sen niye yemedin? Al ye çocuğu. Aferin. Bakayım bakayım başka ne var? Arkamdan bakayım. Ha tamam. <laughs> Git, beğenmedim seni. Al ye. Aferin sana. Bu ne? Aa, buradakini de almışız. Burada küçük canlılar olması gerekiyor. Da almışım. Siz gelip alabilirsiniz ama eğer buralara çıksa gelip alın. Güzel güzel. Güzel şeyler var. Evet. <laughs> Evet, evet, evet. Öyle öyle. Neyse burayı da beğendim. Burası da güzel gibi. Şimdi buradan da çıkalım arkadaşlar. Burası ahır gibi bir dünya. Böyle. Evet şimdi. Aa bir şey diyeceğim. Dur baştan itibaren bakmaya başladım. Tamam. Bunlar yine bir yerlere gidilebiliyor. Burada motorlar falan var ve bu ata bayıldım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Woo. Atla bakayım. Woo, woo. Çok güzel bir at ya. Pinkie Pie'ın mavisi. Allah'ım yarabbim ya. Tipe bakıyor. Çok tatlılar.
Şu açılmıyor. Buradan da para çekiliyor maşallah. Neyse. Evet, başka? Sen ne yapıyorsun? Aa. Klozete gitti. Ay yazık oldu ya. Ay çok yazık <laughs> oldu ya. Neyse tut bakayım. Ay yazık ya. Neyse arkadaşlar ne yapalım, yapacak bir şey yok. Mecbur. Neyse o zaman burada şey bulamadım, elmas bulamadım. Şuraya mı gidelim? Madem gidiliyor. Değil mi? Mantık. Evet şimdi böyle bir yere daha geldik. Burada elmas bulabilirim büyük ihtimal. Çünkü ormanlık alan yani mutlaka vardır. Değil mi? Vardır yani. Olması lazım. Kardeş bana bakın. Benim asabımı bozdurtmayın. Tamam mı? Bu evet böyle şeyler var. Ay çok tatlı. Oha bu ne böyle? Böyle şey böyle mayo gibi bir şey onlar. Bunlar da kampçı gibi. Aa bunlar iyi ya. Bu bizim işimize yarayabilir belki. Neyse arkadaşlar kamp yapmaya gelirsek buraya uğrarız mutlaka. İşe yarar bir alan. Evet ve yok mu elmas? Elmas bekliyorum. Senin tacını alabilir miyim? Yok ya. Neyse. Gel şuraya gel. Gel gel. Yok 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 çocuğum suda durma. Neyse dursun burada. Ama ben de elmas, Allah Allah, elmas bulamadım arkadaşlar, görüyor musunuz? Neyse hatta burada çok güzel bir hikaye videosu olabilir. Bakın buraya binebilirler. Ondan sonra böyle kürek çekebilirler. Çok güzel olabilir. Çok güzel hayallerimiz var. Evet. Olabilir. Neden olmasın? Değil mi yani? <laughs> Belki bir gün. Bir gün. <laughs> Evet. Şimdi de başka yerlere bakacağım. Son olarak bir iki yere daha bakıp videoyu bitirmek istiyorum. Evet. Şimdi bakıyorum. Burayı artık geçtim. Mevsimlere göre ilerliyor bu arada sanırım. Şuraya tıklanmıyor. Şurası neresi? Oraya bakacağım bir de. Burayı hiç görmemiştim. Ya gördüm de girmedim. Ya çoğu yere girmedim ben daha. Yani az yerlere girdim ama evet, bilmiyorum yani girip incelemedim daha önceden. Ay çok tatlı. Şuna bakın. Ne bu böyle? Çok garip bir canlı. Neyse. Evet. Aa! Vallahi buldum. Burada arkadaşlar. Bakın burada. Aynen. Onu da alın. Çok iyi, çok iyi. Bakın girdiğimiz yerde anda buluyoruz. Ne kadar iyiyiz ya. Profesyonelleştik artık bu işte. Bu işte ustalaştık artık. Değil mi? İnsan bula bula öğreniyor elması, değil mi?
Hadi bakalım buradan da çıkabiliriz. Her yerde bir tane falan vardır zaten. Her yerde yok bu arada, onu fark ettim. Ya da varsa da ben bulamıyorum. Ben beceriksizim. Evet, neyse gidelim. Kesin burada da daha fazla yoktur. O zaman gidelim. Nerede olabilir? Şurada olabilir. Şimdi geldik arkadaşlar okula ve evet, bu öğretmen mi? Evet, dersi sevmeyen insanların öğretmeni görüş şekli. Neyse. Öğretmeni sevmeyen insanların. Hani. Ne yapabiliriz? Bir dakika, aklıma bir fikir daha geldi de. Olursa. Bir şey deneyeceğim. Şimdi şunu şöyle koy. Şunu da şöyle koy. İçinde hala var değil mi? Bir şey diyeceğim ama ya. Bir dakika ama neden bu kadar az var? Şu an üzülüyorum. Burada çok var da bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bug'a girip yok oluyor ondan sonra. Niye böyle oluyor anlamadım. Burada da çok fazla elmas var. Evet, gördüğünüz gibi şu ana kadar topladığım elmaslar. <laughs> Şimdi neyse. Bence çantaları koymak yerine direkt şuraya koymak daha mantıklı. Ondan sonra çantayı çöpe atarsak da direkt gitsin değil mi? Ne kadar mantıklı bir insan. Evet, şimdi bunları da koyuyorum. Her şeyi bir koyalım. Şunu şunun içine koy. Aa, bakın. Bunu bunun içine koymaya çalıştıkça bunlar uçuyor. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.